Kalmadı. Hiç denemediğim şeyleri deneyip çekilmek istiyorum.
Ay benimle deneyin o zaman. İlk deneyiminizi benimle yaşayın Onur Bey. Çok memnun kalacaksınız. Ben size çok kırıldım ama Onur Bey. Beni Antalya'ya çağırmadınız.
Çağıracaktım da yerim yoktu.
Yani hep hak deliği, hep hak deliği. Biraz da BOK deliği diyorum. Lütfen Onur Bey.
Yılmaz daha da açık şakalar yap. Daha da. Bizi iyice bana sürükle. Daha da ağır konuş. Gerçekten. Çünkü ben hiçbir şey yapmadan bir hafta ban yedim. Çıplaklıktan ve seksten.
Ya ben çok kapalıyım farkındaysanız.
Bak 12'yi bir geçe ban yedim ya. Daha açık konuş ya. Daha ağır hakaretvari konuş bana. Bana şahsıma hakaret et benim.
<laughs> Çok iyi eğlendiniz ama Onur Bey.
Lütfen.
Çok kıskandım.
Lütfen benim şahsıma hakaret eder misin Yılmaz?
Ay asla, sizi çok seviyorum.
Ne olursun kalıbını sikeyim falan de bana lütfen.
<laughs> Ay bir daha dilimi kullanmam daha iyi.
Hadi ne olur. Hesap açıldı nereden biliyorsunuz? Kim söyledi ya? Nasıl bakacağız hesap açılıp açılmadığına? Nasıl anladınız? Nasıl anladınız hesap açıldığını? Nasıl anladınız ki? Çok özür dilerim Yılmaz'cığım, bir saniye. Nasıl anladınız?
Rica ederim, ne demek. Fukaracığım teşekkür ederim bebeğim.
Arkadaşlar benim ikinci bir telefonum yok. Nasıl bakabilirim hesaba? İkinci Mert'e telefon aldık ya.
<laughs> Olur olur yeriz. <chuckles>
Nasıl açıldı arkadaşlar? Ya bir açık. Mert yukarıdan bir şey yaz bana açtıysan. Yargıç abi Mert'i arayıp sorar mısın? Mert mi yayın yapıyor? Nasıl yani? Yılmaz. Çok moralim bozuk.
Mert kendi hesabında.
12'de yayın açtım. 12'yi bir geçe bak. Arkadaşlar merhaba nasılsınız dedim. Çat.
Neden oluyor biliyor musunuz Onur Bey? Hazımsız insanlar çok da o yüzden. Hazmedemiyorlar sizin başarınızı.
Aynı zamanda neden biliyor musun Yılmaz'cığım? Sağ tarafta bir tane yarışma başlıyor ya, orada birinci olmayayım diye.
Evet. Evet, evet.
Ben de burada çok ağır küfür ettim. Analı avrattı, ben yemedim.
<laughs>
Vallahi. Hala da yemiyorum.
Demek bana atanların mesaisi doldu herhalde.
Yok burayı takip etmiyorlar. Orayı takip ediyorlar o yüzden.
Olabilir.
Senin ban durumların nasıl?
Valla ben de gene bir hafta yedim. Bu hesabım, orijinal hesabım yeni açıldı. Diğer hesabım, yedek hesabım banlı. Öyle bir ban yiyorum, bir yemiyorum.
Sen neden yiyorsun?
Yemeğe alış. Efendim?
Sen şimdi yemeğe... <laughs> Sen şimdi yemeğe alışkınsın. Ben de alıştım artık. Ve ben de yiyorum yani.
<laughs>
Yani yiyoruz devamlı karşılıklı ama bunun
Yediğiniz ban olsun Onur Bey.
doğru söylüyor. Gerçi yiyen bilir tadını diyorlar ama Yılmazcığım böyle çok da iddialı konuşmamak lazım.
Tabii. <laughs>
Bir arkadaşım öyle demişti bana bir gün. Bir arkadaşımın arkadaşı daha doğrusu. Benim arkadaşım değil. <laughs>
Tabii sizin arkadaşınız olamaz zaten.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey? O yüzden bu konularda çok iddialı konuşmamak lazım.
Tabii.
Arkadaşlar açıldı mı açılmadı mı Mert yazmıyor ki. Mert'e küfür edeceğim şimdi buradan olmayacak. Nasıl öğrenebilirim ben ana hesabım açılıp açılmadığını Yılmaz şu an?
Ben hiç anlamıyorum inanın bu konularda. Ama oradan giriş yapmanız lazım. Siz girmeyi iyi bilirsiniz gerçi Onur Bey.
Nereden?
<laughs> Ben mi öğreteceğim size?
Antalya'da 6-4 yendim Mert'i.
Maşallah zaten iliğiniz kemiğiniz kurumuş, yüzünüz küçülmüş.
<laughs> Yani 86 kilo gittim, 82 kilo geldim.
<laughs> Belli belli maşallahınız var.
Çok güzel geçti. Vallahi bir daha Antalya'ya gidersem çağıracağım seni.
Yalnız tamam inşallah. O arkadan paylaştığınız sırtınızın göründüğü fotoğraf olay.
Sen onu nerede gördün ya?
Paylaştınız.
TikTok'ta paylaşmadım ki. Instagram'dan mı takip ediyorsun?
Instagram'da takip ediyorum. Canlı yayınlarınıza hep giriyorum ya, görmüyorsunuz siz.
Orada hiç görmedim ha. Teşekkür ederim.
Instagram'da da Yılmaz Bayraktar. Takip edin beni Onur Bey lütfen.
Tamam ben oradan da bakayım. O zaman. Hesap açık yazıyorlar. Beni kandırıyorlar. Nasıl ya bu Mert'in var ya ben. Vallahi küfür edeceğim ya Mert'e.
Ana hesabı ilk 49'da kapalı diyor Onur kardeşleri.
İlk 49'da kapalı. Tamam şu an ben orada olmadığım için mi yoksa ban yediğim için mi kapalı? Nasıl anlayacağız onu? 53. sıradayım. Yılmaz'cığım öpüyorum seni.
Ben de çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Ya Mert, itirazda bulun, itirazda.